Evet, herkese merhaba arkadaşlar. İki Maç Analiz kanalına hoş geldiniz. 9 Eylül Cuma gününden sizler için kısıtlı fikstürden 3 maç tahmininde bulunacağım. Bir de kupon önerisinde bulunacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki biz kuponlarımızı arkadaşlar katıl gruplarında veriyoruz. YouTube'da genel olarak tahmin ve analiz üzerine paylaşımlarda bulunuyoruz. Tabii ki baktığımız zaman YouTube'da da arkadaşlar 2 günlük ideal kupon serimiz oluştu. Bu da inşallah 3. gün ideal kupon serimizden böyle hafta sonuna kadar gideriz. Tabii seri bittikten sonra biz yine zaten video tahminleri veya yüksek oranlı önerilerle devam edeceğiz. Çünkü YouTube'da arkadaşlar her videomuzda kupon vermiyoruz. Bunu da söylemek istiyorum. Katıl gruplarımızda veriyoruz. Baktığımız zaman arkadaşlar salı gününden zaten sizler için düzeltiyorum. Çarşamba günden sizler için ideal kombin önerisinde bulunmuştuk. Herkese açık bir şekilde başarılı oldu. Onun dışında arkadaşlar yine baktığımız zaman Perşembe gününden de yine ideal kuponumuz başarılı oldu. Bir de tekten paylaşımında bulunmuştuk sizlere öneri niteliğinde. Sivasspor mücadelesiydi. 4.5 gol altında 2 şeklinde değerlendirmiştik. Penaltı kaçtı, dünyaca pozisyonlar kaçtı vesaire vesaire. Bunlar zaten her zaman futbolun doğasında olan şeyler. Kırmızı kart olur, penaltı kaçar, bir dünya gol pozisyonuna girer, atamaz. Yani bunlar işin içindeki şans kısmı. Kimse şansın önüne geçemez. Bizler sadece başarılı tahmin ve analizciyiz. Yaptığımız başarılar da ortada. İnşallah sezon bitene kadar zaten burada neler kazandırıyoruz, ne başarılar sağlıyoruz. Temel hedef budur. Bunda her zaman aktif bir şekilde her gün kazanmak olsaydı zaten milyon dolarlık olurduk. İddaa diye de bir şey olmazdı. Herkes işi gücü bırakır videomuzu izlesin. Yani böyle mantık yok. Bunu oynuyorsan minimal kazanmayı alışkanlık haline getirip yapmış olduğun karı gün içerisinde hemen çekeceksin. Kendi ihtiyaçlarını harcayacaksın. Bunlar sana ek gelir sağlatıyor. Katıl gruplarımızda da bunları zaten defalarca anlatıyoruz. Bizim zaten katıl gruplarımızdaki temel hedefimiz ek gelir sağlatmak. Gayet de başarılı bir şekilde sağlatıyoruz. Baktığımız zaman Yıldız grubumuz arkadaşlar, katıl butonu iOS telefonlarda görünmüyor. Bunu da söylemek istiyorum. Böyle görünmeyen arkadaşlar katıl butonu YouTube kaynaklı iOS telefonları da göstermiyor. Bunlar bana 2 maç analiz 01, eğer ki bu arkadaşlarımız katılmak istiyorlarsa gruplarımıza 2 maç analiz 01 Instagram hesabımdan bizlere ulaşsın. Baktığımız zaman demin de ekranda görmüş olduğunuz gibi Yıldız grubumuz en üst seviye grubumuz. Yıldız'a giren bütün gruplarda otomatikmen yer alıyor. Bütçesi iyi olan arkadaşlarımızın tercih ettiği grup. Zaten Yıldız taktiğimiz var, onu uyguluyoruz. Yıldız kuponlarımız zaten bizim 1000 ile 1500 TL arasında önerdiğimiz kuponlar oluyor. Baktığımız zaman son 29 günde arkadaşlar 22 gün başarı sağlamışız. Gayet de başarılı bir performans. Tabi bunun öncesinde 5 haftada 3 gün başarısızlığımız da vardı. Onu da söylemek istiyorum. Tabii ki bunlar değişkenlik gösterebilir. Performans açısı her haftada değişkenlik gösterebilir. Dediğim gibi 1.50 ile İki oran arası paylaşımlarda bulunuyoruz. Verdiğimiz oranlar yurt dışı oynayan arkadaşlarımızda, izleyen arkadaşlarımızda daha çok oluyor diyebilirim. Onun dışında arkadaşlar NBA ve basketbol grubumuz var. Biliyorsunuz ki zaten NBA ve basketbolda tartışmasız YouTube'un en iyi tahmincisi ve analizcisi olduğumu düşünüyorum. Çünkü bunu düşünmeme gerek yok. Bizim yapmış olduğumuz oran serileri 3, 4, 5 oranlardan oluştuğu için. Yani o yüzden geçen seneler kırılmadık, rekor bırakmadık. Yani dünya rekorları kırdık herhalde. Bu yılda inşallah üstüne koya koya güzel işler yapacağız. Şimdilik NBA ve basketbol grubumuzda milli maçlardan paylaşımlarda bulunuyoruz. Sakat aslında milli maçlar, gerçekten çok sakat sonuçlar çıkabiliyor. Ne yapacakları belli olmuyor ama yine de başarı sağlıyoruz. Yine ben bildireceğim zaten basketbol başladığı zaman. Onun dışında bir de kadın basketbolu playoff'ları var. Onları paylaşıyoruz. O da her gece olmasa da oradan paylaşımlarda bulunuyoruz. NBA ve basketbola giren zaten alt paket grubumuz olan futbol grubuna da otomatikmen girmiş oluyor. Futbol grubumuz en alt paket grubumuz arkadaşlar. Buradaki temel kuponumuz tek kupon, ana kupondur. Zaten YouTube'da sizler için herkese açık bir şekilde önerdiğim ideal kuponu da futbol grubumuzun ana kuponuydu. Onu da söylemek istiyorum. Burada temel kuponumuz dediğim gibi ana kupon veya günün kuponu şeklinde paylaşıyoruz. Ekstra kuponlar veriyoruz. Sağlamış olduğumuz ritme göre, başarılara göre ekstralar da veriyoruz arkadaşlar. Fikstürün durumuna göre. Burası da en alt paket grubumuz. Bunu da söyleyeyim. Onun dışında zaten bizim üst düzey başarılarımız Yıldız ve NBA'de oluşuyor. Diyeceklerim bunlar arkadaşlar. Kupon ve analizlerimizi beğenen arkadaşlarımız da aramıza katılım sağlayabilir. Bu işlerde %100 yok. Bunu altını çizerek bas bas bağırarak her videomda da söylüyorum. Hiçbir zaman bu işte %100 olmaz. Bunu da net bir şekilde söylüyorum ki bazı arkadaşlarımız burada sanki her verdiğimiz veya onun oynayacağı güne denk getirmem lazım. Sanki vahiy yoluyla bize kupon geliyor. İşte şu arkadaşımız oynayacak, bugün kesin kazandıralım. Ya böyle bir mantık yok kardeşim. Biz burada yaptığımız başarılar ortada. Baktığımız zaman fikstür de sakat. Yani son iki güne bakıyorsun anormal sonuçlar çıkıyor ama biz yine güzel bir şekilde sizlerle paylaşmış olduğumuz kuponlar başarı sağladı. Bundaki temel amaç budur arkadaşlar. Yani bunda film, tiyatro oynayan birçok YouTube kanalı var. Bizle beraber bu işi yapan yüzlerce kanal var. Yani film, tiyatro oynamalarını gerçekten çok seviyorlar. Çok da başarılılar o yönde. O yüzden hani diyecek olduğum birçok şey var ama yani onları da biraz da ezmek istemiyorum. Sizler görün diye bırakıyorum sizlerin zaten. Hemen hızlıca maçlarımıza geçelim. Zaten arkadaşlar Cuma günü Kesinlikle temkinli oynayalım. Benim zaten cuma ve pazartesi günleri grubuma da söylerim. Her zaman temkinli. Çok ufak takiplik oynayacaksan bunu cuma ve pazartesi günleri kesinlikle bu şekilde oynayın arkadaşlar. Hafta sonu zaten videomuz olacak. Hafta sonu güzel bir fikstür var. Artık sezon daha yavaş yavaş ısınmaya başlıyoruz açıkçası. Yeni başladı artık. Yani yavaş yavaş tempomuzu bulacağımız haftalara giriyoruz diyebilirim. Hemen ilk mücadeleyle başlayalım. Bu arada kuponu burada önereceğim arkadaşlar. İlk mücadelemiz Nürnberg mücadelesiyle başlayalım. Yani arkadaşlar ben bu mücadelede açıkçası iki takım da lige zaten istediği gibi başlayamadı ama deplasmana baktığımız zaman onlar son dönemde biraz toparlanmaya başladılar ama Nürnberg'in gerçekten defans zafiyetinin çok yüksek olduğunu gözle görülür bir şekilde zaten maçlarını izleyerek görüyoruz. Benim burada temel tercihim karşılıklı gol var olacaktır. Maçı da üst tutuyorum ama hani 3-0 4-0 bir tarafın yeneceğini düşünmediğim için iki tarafın birbirine atacak oldukları gollerle beraber üste gideceğini düşündüğümden dolayı karşılıklı gol var. Bu mücadele için en ideal tercihim olacaktır arkadaşlar. Peki böyle yüksek orandan ne yapabilirsiniz bu mücadele için? Arkadaşlar ilk yarı bakın ilk yarı 5-6 korner tercihi var. 3.26 oranı var. İlk yarı 5-6 korner tercihine de isteyen arkadaşlarımız böyle sistem veya tekten de değerlendirebilir ama bu dediğim gibi yani bu maçın en ideali bana göre karşılıklı gol vardır. Bunu da isteyen arkadaşlarımız alternatif olarak değerlendirebilir. Alanya Ankaragücü mücadelesiyle devam edelim. Yani Alanya'daki kötü gidişat sürüyor. Ben Ankara Gücü'nden bir kıvılcım bekliyorum arkadaşlar. O kıvılcımın da bu maç olacağını düşünüyorum. Yani ben burada açıkçası zaten ideal kombini önereceğim sizlere. İlk mücadelemizde bu olacak. Ben bu maçta karşılıklı gol varı bekliyorum. Çok da güzel bir oranı var. 1.52 oranı var arkadaşlar. Yurt dışı izleyenler de daha yüksektir. Ben burada karşılıklı gol var. En ideal tercihim olacak. Kuponumu da hemen sizlere söyleyeyim arkadaşlar. Sizler için Cuma günü 3. seri kuponumuz. İnşallah bunu da alırız. 4-5 yaparız yani. Bunu alırsak zaten hafta sonu 4-5 burada yine paylaşırım. Ama bugün gelmezse zaten hafta sonu biz yine katıl gruplarımızda yine aktif olarak paylaşacağız da. Burada seri yaparsak böyle paylaşımlara devam ederim. Ama onun dışında haftada zaten önerilerde bulunuyoruz burada sizlere arkadaşlar. YouTube videomuzu izleyen arkadaşlarımıza kupon önerilerinde ara ara bulunuyoruz. Ben burada dediğim gibi karşılıklı gol var. Yüksek orandan tekten önerim arkadaşlar. Yani yüksek oran dediğim ideal yüksek oran. Onun dışında dediğim gibi Ankaragücü tarafından kesinlikle gol bekliyorum ve bu maç kıvılcım maçı olabilir Ankaragücü'nün. O yüzden Dep 0.5 üstü ideal kuponumun ilk mücadelesi arkadaşlar. Sizler için önereceğim kuponun ilk mücadelesi Ankaragücü deplasman 0.5 üstü aldık. Werder Bremen Augsburg, buna şimdi birazdan değineceğim ama kuponumuzu hemen söyleyeyim. Werder Bremen mücadelesi de arkadaşlar 4.5 gol altında 1. 1.85 oranı var. Yurt dışı oynayan arkadaşlarımız tekten de alabilir. Onlar da 2 oran üzerindedir bu. Yani ben Werder Bremen 4.5 gol altında Werder Bremen kazanır.
Ankara Gücü Dep 0.5 üstü. Bu bizim Cuma günkü sizlere önereceğimiz ideal kombin önerimiz olacak arkadaşlar. Hemen geçelim Werder Bremen mücadelesine. Arkadaşlar bu mücadeleyi de dediğim gibi zaten kuponumuzda 4.5 gol altında 1 şeklinde değerlendirdik. Maçı 1 tutuyorum. Baktığımız zaman Augsburg'un zaten vasat oyunu devam ediyor. Yani burada bilmiyorum, bir futbol mucizesi, kırmızı kart vesaire olmadığı sürece ben Werder Bremen'in galibiyete çok yakın olan taraf olduğunu düşünüyorum. Yani maça çok 2.5 üstü girileceğini düşünüyorum. Bu mücadele için herkesin değerlendireceği 2.5 üstü gelir mi? Tabii ki de gelir maça baktığın zaman ama böyle maçlarda bazen cuma günü 1-0, 2-0 gibi skorlarla bitiyor. O yüzden ben 4.5 gol altında bir zaten kombin önerimizi de yaptık. Bu şekilde 3 maçı değerlendiriyorum arkadaşlar. Aklınıza yatıyorsa kombin önerimiz tabii ki değerlendirebilirsiniz. Cumartesi yine videomuz olacak. Katıl gruplarımıza yine dediğim gibi arkadaşlar kupon ve analizlerimizi beğenen arkadaşlarımız katılım sağlayabilir. Diyeceklerim bunlar arkadaşlar. İnşallah güzel bir hafta sonu geçiririz. Cuma günleri dediğim gibi temkinli oynayalım. Herkese bol şans diliyorum. Bir de arkadaşlar beğeni atan arkadaşlarımızdan Allah razı olsun. İnşallah yine güzel beğeniler gelir. Yani burada kupon önerdiğim zaman zaten beğeni <laughs> gelmiyor. Ama topluluğa dediğim zaman şöyle geldiği zaman ya bu olmasın arkadaşlar. Burada kaybetme de var, kazanma da var. Nasıl ben burada kazandırdığım zaman kimseden para mı alıyoruz yani? O yüzden burada her şey var. İddiayı oynuyorsan kaybetmeyi de kazanma hepsini göze alacaksın. Yani bunda süreklilik, her zaman kazanayım yok. Bunda ek gelir sağlamak. Bundan kimse zengin olamaz. Bundan kimse borç morç kapayamaz. Yani böyle hayal ürünleriyle gezmeyelim arkadaşlar. Daha çok sıkıntıya düşersiniz. Birçok kişi bizden defalarca tabii yaptığım başarılarla borcu vardır, kapamıştır vesaire. Ama bunun ne zaman, hangi gün, ne zaman doğru zaman bunları kimse bilemez. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Bizler zaten başarı serileri oluşturuyoruz. Yıldız grubumuz 29 günde 22 başarı. Yani bunu önceki diyorum ya 5 haftada 3 başarısızlığımız vardı bunun öncesinde. Bunlar hep değişkenlik gösterir. Bunlar her zaman değişkenlik gösterir. O yüzden kendinizi üzecek şekilde hiçbir zaman oynamayın. Temel amacınız ufak minimal kazanmayı alışkanlık haline getirmek, yapılan karı da hemen anında çekip harcamak. Onun dışında orada tuttuğunuz takdirde hiçbir zaman o para çöp olur gider. Hiçbir faydasını göremezsiniz. Diyeceklerim bunlar arkadaşlar. Zaten 3 maç olduğu için böyle biraz muhabbet sohbet niteliğinde geçsin istedim. Hafta sonu videomuz olacak. Herkese bol şans diliyorum. Şansımız bol olsun.